Amirine fiziksel saldırı ne demek ya? Amirine fiziksel saldırı ne demek?
Ne oluyor Umut? Yener Amir mi var içeride?
Evet. Mehmet Amir'le Şahin Başkomiserim için tartışıyorlar.
Sahi o nerede? Odasında mı?
Cinayet ihbarına gitti.
Cinayet mi var? E bana kimse haber vermedi. Seher, senin haberin var mıydı?
Ben şimdi öğreniyorum İpek Hanım. Yani biliyorsunuz beni aşan mevzular bunlar.
Bu sefer bitti. Defolup gidecek o herif. Sana karışmayacaksın dedim abi. Bu sefer araya girmene, onu savunmana izin vermeyeceğim.
Yani tamam araya girmeyeyim ama...
Aması maması yok. Bak bunca yıllık meslek hayatına o herif yüzünden gölge düşürürsün, uyarıyorum seni.
Bugüne kadar meslek hayatıma gölge düşürecek en ufak hareket yapmadım ben. Sen merak etme.
İyi. Öyle de kalsın o zaman. Değmez o herife.
Gerisi benim bileceğim iş.
Peki. Ben söyleyeceğimi söyledim. Bak işine. Gördün mü ispiyonculuğunun sonuçlarını?
Amirim.
Gerçi çok iyi ettin. Bana Şahin'den kurtulmam için harika bir fırsat verdin. Aferin sana.
Sıkma canını, boş ver. Şahin ipini kendi çekti. Koskoca başkomiser sinirlerine hakim olmak zorunda. Amirine fiziksel şiddet ne demek yahu?
Amirim başkomiserim de haklı ama zoruna gitti yani.
Onu bunu anlamam ben. Şahin sinirlerine hakim olacak o kadar. Geldiği zaman benim odama yollayın hemen. Tamam mı?
Başkomiserim bu sefer çok zor durumda. Mehmet Amir de kurtaramayacak sanırım. Benim yüzümden oldu ya. Şu ben çenemi tutsaydım eğer bunların hiçbiri olmayacaktı ya. Yani İpek Hanım, ben Yener Amir'in bana söylediklerini başkomiserime söylememeliydim.
Umut'cum. Kendi suçlamanın sana bir faydası yok şu anda. Öyle yapmış olsaydın, Şahin başkomiser bunu kendi fark etmiş olsaydı, inan bana her şey daha kötü olacaktı.
Ya komiserim işinden olursa?
Olmaz. Yapmazlar böyle bir şeyi. Yaparlar mı?
Soruşturma açılırsa ihraç edilebilir. Ha ben aptalım ya. Şunu, şunu bir tutmayı öğrenemedim. Kaç yaşına geldim hala aynı şeyleri yaşıyorum ya.
Umut'cum ben şimdi ne söyledim ama?
Yani
Biz şu anda ne yapabiliriz diye düşünmeliyiz. Tamam mı?
bilmiyorum ya. Bilmiyorum ya.
Ben buldum. Suçlama kendini. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.